Evet. Çok değerli basın mensuplarımız, iki bin yirmi bir yılını iki bin yirmi yılına oranla kıyaslayarak, e, sizlere bir sunum yapacağız. Kolluk kuvvetlerimiz çalışıyor gördüğünüz gibi. Karda, kışta, afette, sokakta, uyuşturucuyla mücadelede, emniyet ve asayişin sağlanması için canla başla uğraşıyorlar. Sahil Güvenlik Bölge Komutanlığımızın ekipleri yine hakeza hem arama kurtarma faaliyetleri, hem balıkçılığımızın düzenli yapılması, hem karasularımızın korunması konusunda görevlerini yapmaktalar. Üç güvenlik, e, kolluk birimimizin yüksek gayretleri sonucunda iki bin yirmi bir yılında ilimize gerçekleşen suç aydınlatma oranı yüzde doksan beş seviyesinde ve bu, e, ülke ortalamamızın da üzerinde. Kapkaç olayları eskisi kadar yok bildiğiniz gibi. Neden? Bunun üzerine gidildi ve yüzde, yüzde kırk bir azalış kaydettik. E, yine motosiklet hırsızlığında yüzde yirmi beş azalış, ateşli silahla yaralanmada yüzde on bir gibi on nokta yedi bir azalışımız var. Haberleşme ve nakil kablosu hırsızlığı. Bu konuda da yüzde otuz yedi bir azalış oldu. Bununla ilgili Jandarma Komutanlığımızla birlikte yine kolluk kuvvetlerimiz bir çalışma yaptılar. Bir de şöyle bir şey ortaya çıktı. Sahte bir şekilde kıyafetlerini, aracını, kimliklerini taklit etmek suretiyle hırsızlık yapan bir şebeke burada çökertildi bildiğiniz gibi. Tabii dolandırıcılıkla ilgili özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. Dolandırıcılıkta maalesef hem internet, internet yoluyla yapılan hem de aynı zamanda telefonla yapılan dolandırıcılıkta yüzde on sekiz gibi bir artış var arkadaşlar. Ee, bu kayda değer bir artış. Tabii ülke ortalamamızın az altında olmasına rağmen yine de, e, duyarlılık açısından, e, önemli olduğunu düşünüyoruz. Yine narkotik suçlarla, e, suçlar konusunda yakalanan şüpheli oranında yüzde yüz kırk birlik bir artışımız var. Yakalanan kişi sayısı beş bin beş yüz seksen yedi gibi bir rakam. Yine, e, kaçakçılık ve organize suçlarla mücadele Şube Müdürlüğümüzce yakalanan kişi sayısı iki bin altmış iki kişi. Suç aydınlatma oranı yine yüzde yüz bu konuda. Göçmen kaçakçılığıyla ilgili mücadelemiz devam ediyor. Ancak, e, güzergah açısından çok afaki bir konumda değiliz. Ancak bu konuda da yine müteyakkız durumdayız arkadaşlar. Tüm kolluk kuvvetlerimiz olarak. Tabii burada, e, G B T yapılması gerekiyor arkadaşlar. Vatandaşlarımızın G B T'leri. Baktığımız zaman dört milyon yedi yüz otuz sekiz binin üzerinde G B T yapmışız biz. Emniyet ve jandarma ve tüm kolluk kuvvetlerimiz olarak.
Ve bunların sonucunda yirmi bir bin doksan beş kişi yakalanmış. Yani aranan kişileri yakalamışız. Ee, narkotik açısından ele geçen ürünler var. Geçen yıl bu konuda çok yüksek miktarlı yakalamalar yapıldı bildiğiniz gibi iki bin yirmi bir yılında. Örneğin üç yüz otuz bir kilogram esrar yakaladık. Bu emniyet, jandarma ve tüm kolluk kuvvetlerimizle beraber yapılan bir çalışma bildiğiniz gibi. on dört kilo metamfetamin, bu, e, kilo olarak az gibi görünse de etkisi çok fazla olduğunu biliyoruz. Yine sekiz yüz otuz sekiz gram kokain var. Sentetik kannabinoid, bu, bu da son derece önemli. otuz sekiz kilogram ama etkili. Yine sentetik ecza dediğimiz iki yüz otuz altı bin kapsül. Bu da sayı olarak çok fazla olduğunu görüyoruz miktar olarak. Yine kenevir bitkisi genellikle jandarma, e, birimlerimizin yapmış olduğu bir çalışma ağırlıklı olarak bir milyon yüz doksan altı bin dokuz yüz elli üç kök kenevir bitkisi yakalandı. Diğer ayrıntılarına girmiyorum. Makaronda, e, çok önemli bir başarı sağlandı bildiğiniz gibi sahte, e, sigarayla mücadele anlamında. on altı milyon altı yüz altmış iki bin yüz yirmi dal makaron, e, bulduk. Bu da yine Emniyet Müdürlüğümüzün ve kolluk kuvvetlerimizin beraber bir çalışmasıydı. Yine tarihi eserde özellikle jandarma bölgemizde çok fazla olduğunu biliyoruz. dört bin sekiz yüz yirmi dokuz adet tarihi eser yakalandı kaçakçılardan. Yine akaryakıt konusunda bir çalışma vardı geçen yıl bildiğiniz gibi. İlimizin tamamında yürütülen, tüm kolluk kuvvetlerimizle beraber yürütülen bir milyon beş yüz on üç bin iki yüz on dokuz litre kaçak akaryakıt yakalandı. Tabi bunlar denetimler vasıtasıyla oluyor. Tüm kolluk kuvvetlerimizin yaptığı, trafik ekiplerimizin yaptığı veya diğer ekiplerimizin, asayiş ekiplerimizin yaptığı denetimlerde kontrol edilen sürücü ve araç sayısı iki milyon elli beş bin iki yüz kırk yedi araç kontrol edilmiş. Bunların içerisinden yüz doksan dört binin üzerindesine iş, üzerinde işlem yapılmış. on beş on altı bine yakın trafikten men var. Neden? Çünkü, e, çıkmaması gerektiği halde trafiğe çıkan araçlar tabii ki bunlar da. Tabii Sahil Güvenlik Komutanlığımızın çalışmaları iki bin yirmi bir yılı itibariyle çok aktifti bildiğiniz gibi. Seyir süremizde yüzde altmış dörtün üzerinde artış var. Tabii bizim arama kurtarma sayısında Sahil Güvenlik Bölge Komutanlığımız Karadeniz'in, e, hemen hemen tamamını kapsayan, e, bir yapılanması var bildiğiniz gibi. Ve burada da, e, özellikle Bozkurt ve Sinop'taki, Ayancık'taki sel felaketinden sonra arama kurtarma faaliyetlerinde çok aktif rol alındı. Yaklaşık iki ayın üzerinde, iki buçuk ay orada konuşlanıldı. Tüm helikopterler, e, deniz araçlarıyla birlikte aramalar gerçekleştirildi. Bu manada yüzde yirmi üçün, yirmi üç arama kurtarma sayısında, e, bir artış var. E, bu da önemli bir rakam. Tabii ki balıkçılık, kaçak avla, kaçak balıkçılıkla mücadele anlamında bir çalışma var. Burada da yüzde elli sekiz nokta yetmiş artış var Sahil Güvenlik Bölge Komutanlığımızın yapmış olduğu çalışmalarda. Biz görevimizin başındayız. Vatandaşımızın Huzur ve sükun içerisinde rahat bir şekilde ve e, emin bir şekilde yaşaması için çalışmalarımız devam ediyor arkadaşlar.